Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Videonun dizinin güzeller güzel NeslihanAtagül'ü ve yakışıklı karizmatik oyuncusu Kadir Doğulu'nun güzel tatlı görüntülerini bir arada toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar, NeslihanAtagül'le Kadir Doğulu'nun yeni görüntülerini anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen.